Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyiz? Recep amcanın dükkanındayız. Akasya Durağı Recep İvedik versiyon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman'la birlikteyiz. Evet, bu karakterin adı Süleyman. Aslında ben bunu Süleyman olarak direkt kullanmıştım. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorum. Şuradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar Süleyman'ı hatırlayanlarınız bilir. Bugün Süleyman olacağız ve Recep amcamızın yanında işe başlayacağız. Recep amcamız bu durağın sahibi, yani Akasya durağının sahibi ve arkadaşlar maalesef ki notlarımız kötü geldiği için son karnede babamız dedi ki ya adam olacaksın okuyacaksın, ya seni sanayiye vereceğim ya da Recep amcana vereceğim dedi. Ben de dedim ki baba Recep amca iyidir, Recep amcaya ver. Çünkü arkadaşlar şu arabalara bir bakar mısınız? Şu güzelliklere bir bakın ya. Şuna bak oğlum. Taksi arabası olarak Bugatti var lan Recep amcada. Acayip sabırsızım. Bugün Recep amcamın yanında işe gireceğim. Ve resmen bu arabaların hepsine tek tek bineceğim. Hepsiyle tek tek taksicilik yapacağım. Oğlum tog mog var lan. Vay anasını satayım. Vay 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 Megan. Ey yavrum ey, alışık olduğumuz taksiler. Tofaş. Vay. Yani işte vay. Vay. Vay ki vay. Tofaş. Tofaş gerçi iyi para ediyor değil mi lan? Tofaşlar en son 150 bin falan oldu diyorlardı. Öyle bir şey var mı lan? Oğlum Tofaş 150 bin. Yok lan. Yoktur ya <laughs> falan. Neyse. Hadi bakalım Recep amcamızla bir konuşalım. Recep amca selam. Babam beni gönderdi. Babamı biliyorsun değil mi Hakan? Hakan gönderdi beni. <laughs> Babama da Hakan diyorum. Hakan amca gönder... Amca da olmaz. Hakan babam gönderdi beni. Sanki başka babalarım varmış gibi. İkinci Hakan gönderdi beni. Birinci babamın yanlışı falan. Recep amca benim işi öğrenmem lazım. Beni taksici yap, bana Bugatti ver. Hakan mı? Hangi Hakan lan? Şu yavşak Hakan mı? Benim sürekli silgilerimi çalıp duran. Demek seni o gönderdi ha? Hakan'ın oğlu Süleyman'sın deme lan sen. Evet Süleyman'ım ben. Amca vallahi babam gönderdi, dedi ki yani beni adam edecekmişsin. Bana taksi sürmeyi öğretecekmişsin. Ben sana taksi sürmeyi mi öğretecekmişim? Hiç güleceğim yoktu. Ben senin o babanı hiç sevmezdim oğlum. Senin baban iğrenç bir insandı. Kompleksiydi. Kocaman göbeği vardı. İlkokulda benim ne kadar silgilerim varsa çalardı hep. Kokulu olanları özellikle alır eve götürürdü. Recep amca bundan bize ne Allah'ını seversen, o babamla olan meselen. Bana taksicilik öğretmen lazım. Benim şuradaki Bugatti'de gözüm... Aa, Togg'u gösterdim pardon. Togg da olur ya vallahi Togg'a da düşerim. La oğlum Megan bile olur ya. Çünkü ben bisikletle geldim lan, bisikletle, ben bisiklet süren adamım. Ya hepsi olur. Yalnız Süleymancım koçum, o işler burada o kadar kolay değil. Bir kere öncelikle kendini kanıtlaman lazım. Ben işi bilmeyen adama Togg, Bugatti, ne bileyim Megan falan vermem. Öncelikle işe kendini adayacağım, çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım. Ondan sonra bu taksiyle prolaşıp diğerlerine geçeceğim.
Her bir müşteri taşıyışında diğer arabaya hak kazanırsın. Anladın mı koçu? Nasıl yani Recep amca, bir dakika. Şimdi ben Tofaş'tan başlayacağım ya işe. Ya bari Megan falan vereydin, ne bileyim Tok vereydin ya. Tamam hadi Chiron'u vermiyorsun, anladık. Bugatti de yani. Ya Tofaş da olmadı ki ya. Oğlum ben şuradan Togg'a binsem ne yapacak ki Recep amcam? Ne yapacak yani? Ne yapabilir ki? Be keriz. Ya gülme ya. Gülme Recep amca ya. Allah Allah. Tamam. Lanet gelsin ya. Lanet çekil tamam. Tofaş'ta yapacağız. Ne yapalım oğlum? Ya ben direkt şeye geçeriz diyordum Chiron'a. Onunla yaparız ama Recep amca bize vermeyecek anlaşılan. Ne yapıyorum ben şimdi? İş bana kendi kendine mi gelecek? Aa geldi lan. Vallahi geldi. Hemen gidip alalım. Aa reytingimiz 5'miş lan. İyi iyi. İnsanlar bizi seviyor. <laughs> Daha hiç iş yapmadık ki tabii sevecekler. Neyse. Bakalım şu müşteri kimmiş. Gidip alalım. Vay lan. Tofaş da bayağı hızlıymış ha. Gerçekten bu kadar hızlı mı lan bu arabalar? Değildir herhalde. Gerçi öyle modifiyeler yapıyorlar ki efsane oluyor oğlum. Dur bakalım. Müşteri neredeymiş? Gel. Gelin gel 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 gel. İki kişi geliyor. Üç kişi. Üç tane erkek bir evden niye çıkar? Benim aklıma geldi kötü kötü. Oğlum kadın yol değiştirdi lan bunları görünce. Üç tane sap aynı evden çıkıyorlar. Gel abi gel gel gel. Oyun çöktü lan 3 tane adam evden çıktı diye. Oyun çöktü. Oha! Ulan oyunu da cenabet ettiniz ya. Allah'ım yine o eve geldik ve yine 3 kişi çıkarlarsa yemin ediyorum artık çığlık atacağım. Ne olur 3 kişi çıkmayın, ne olur Allah'ım lütfen 3 kişi çıkmayın. Oh ya çökmedi tamam. Oğlum evden 3 kişi çıkıyorlar ya. Allah Allah. Kardeş mülteci misiniz? Gel böyle gel. Gel yanıma bin gel. Ya delikanlı adam ya. Oğlum takside yanınıza binen adamlardan size zarar gelmez. Dur şurada. Ne yapıyorsun dayı? Sen ne biçim taksisin ya? Ulan Recep amcam şuna bile Megan vermiş. Bana verdiği arabaya bak. Tofaş verdi ya. Dayı görüyor musun? Hep sıkıntı bu işler yani. Sizin evden az önce 3 tane erkek çıktı. <laughs> Abi bir şey söyleyeceğim ama <laughs> yenge seni boynuzluyor olabilir mi? Hem de 1 değil 3 değil. 1 değil 3 değil yok 10 tane anasını satayım. 1 değil 2 değil 3 tane erkek de. Abi vallahi kusura bakma ama sen bayağı bildiğin boynuzlusun yani. Sen kocaman bir boynuzlu olmuşsun. Allah kurtarsın. Yani evden çıkarken gördüm. Allah korusun ya. Oğlum çok kötü düşünsenize 3 tane. Gerçi bir tanesi de kötü fark etmez. Ya ne alaka şimdi konu? Abi sen beni takma fazla. Öyle yapıyorum zaten. Benim karım beni aldatmaz. Benim karım beni sever. He sever sever aynen tabi sever. Hiç şüphe yok.
Bakalım. Bunu bırakalım. Ondan sonra gidip ikinci arabamızı alalım. Oğlum yalnız bunun içini kim yaptı lan böyle? Farları öne koymuşlar. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar garip mod yapıyor insanlar. Neyse dayı sıkı tutun. Otobandayız, biraz basacağım. Vay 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 vay. Makas atar mıyım lan şuradan? Woohoo! Oğlum ben proyum lan. Bana Bugatti'yi vereceksin, süreceğim anasını. Bak gördünüz mü? Çarpmadım. Çarpacağım sandınız değil mi? Bir an ben de öyle sandım. Vallahi ödüm şeyime karıştı ama çarpmadım oğlum. Niye? Çünkü ben master'ım. Bak. Bak. Makası görüyor musun makası? Baba bizde makas bol. Baba bak. Terzi Gaming in the house. Ey yavrum ey. Tokyo Drift'teki sahne geldi lan aklıma. Ne olmuş ki? Hiçbir şey yok. Taş gibi. Taş gibi. Tofaş'a hiçbir şey olmaz. Tofaş lan bu. Vursanız da devrilmez. Ve geldik bakalım. Ömrümde gördüğüm en uzun mesafe yolculuktu. Bu ne oğlum lan? Bankaya mı gelmiş lan? Dayı şehirde de banka vardı. Hasta mısın nesin? Geç Allah'ını seversen. Maaş çekmeye gelmiş ta cehennemin dibine. Oğlum 15 dolar olur mu ya? La ta nereye gelmişsin? İnşallah karın seni boynuzlar lan. Yürü gidelim. Vallahi canımı sıktı bu adam benim. Ne geri mi alacağız? Bir daha mı gelecek? Ha yok, şunlar geliyor. Kardeş kusura bakmayın, çalışmıyoruz çalışmıyoruz. Çalışmıyoruz. Ben gidip şey alacağım daha, taksimi alacağım. Yani bana yeni taksi verecek. Hemen geliyorlar. Yok oğlum Tofaş'ta yapmayacağız, dur lan. Teslim ettik zaten müşteriyi. Yenisini alalım. Recep amca, Recep amca. İlk müşteriyi teslim ettim. Artık ikinci arabayı alabilir miyim Recep amca? İşimi hallettim. İlk müşteri tamam. Vay Süleyman koçum benim. İlk müşteri senden çok memnun kalmış. Kompleksizdi. Adam gibi adamdı. Tatlıydı. İyi şofördü dedi. Hızlıca bankaya götürmüşsün. Al bakalım. İkinci arabanın anahtarı. Eyvallah Recep amca. Oley. İkinci arabaya geçtim. Vay Megan. Telsiz var, duydunuz mu? Sesi geldi. Vay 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 vay. İçi de düzgün ha. Dur çarpmadan çıkayım da Recep amcamın gözüne gireyim. Gördün mü Recep amca? Ben acayip şoförü. Aslanım, koçum, iyi kullanıyorsun, aferin. Hadi bakayım bir müşteri daha al da göster yeteneklerini. Merak etme Recep amca, yüzünü kara çıkarmayacağım. Hemen müşterimi alacağım ve gideceğim. Yine mi aynı ev lan? Oğlum o evden ne çok müşteri çıkıyor, tövbe estağfurullah. Lan evde bir sıkıntı var ha. 911'i mi arasak lan, ahlak masası mı gelip baksa? Bu ne lan? Yine aynı ev galiba. Oğlum bak yine 3 kişi çıkarsa oyun çökecek. İzleyin. Var mısınız iddiaya? He? Oyun çökecek. Aa farklı ev tamam. Ama gerçi yine 3 kişi çıkabilir. 3 kişi mi çıkacak? 2 kişi mi 1 kişi mi? Tahmin edin.
3 kişi. Bakalım çökecek mi? Dur şöyle geçelim de çarpmasınlar. Ya oğlum bu evlerde bir sıkıntı var. Baksanıza, tövbe estağfurullah. 3 tane sap adam. Gel lan gel. Nereye gidiyoruz nereye? İyi yakınmış lan bu. Bunu hemen teslim ederiz. Oğlum siz 3 kişi ne yapıyorsunuz lan bir evde? Ya oğlum çok saçma lan. Hayır, anlamadım yani 3 kişinin bir evde ne işi var? Kardeş hayırdır ya? Siz niye 3 kişi takılıyorsunuz? Moruk akşamdan kalmayız biz ya. Hangover'ız yani. Partiledik de biraz biliyor musun? Biliyor musun diye ağzını gere gere konuşma. Kur'an çarpsın bir tane korun. Müşteriye karşı saygım çok şeydir canım benim ya. Öyle mi abi? İyi partileyin bakalım. Hayat size güzel. Ben de amele gibi çalışıyorum. Neden? Çünkü babam çalışmamı istiyor. Ya sanayici olacaksın dedi ya taksici. Ben taksiciliği seçtim oğlum. Çünkü işin sonunda Bugatti var. Sana f*** you lan. Sana f*** you. Senin ben var ya. Taksici olmaya başladım ha. Bak görüyor musunuz? Hemen tepki veriyor. Oluyor oluyor benden ya. Bir maganda çıkıyor benden. Abi geçen gün kızı aldım arabaya. Dedi yani bana kaça bırakırsın falan. Hemen tribine girdik. 2 dakika ağzımı açtım. Ne olur çökme. Ya oğlum oyun çöküyor. Benim reytingim düşüyor. Anlamadım ki ben ya. Suç benim mi kardeşim ya? Allah Allah. 2 dakika taksici olduk. Şu geldiğimiz hale bak ya. Ekrem abi masadan kalkmak oluyor mu ya? Bari zardan düşseydik. Tövbe tövbe. Neyse. 2 tane daha dingil aldım. Onları getirdim bakalım. Bırakacağım. Ondan sonra Recep amcanın yanına uğrayalım da Togg'u bir alalım. Togg için sabırsızlanıyorum ha. Hadi bakalım. İnin şuradan inin. Hadi. Togg açın halinden anlar mı? Ya bu espriyi ilk yapan benim. Hadi. Yok başka müşteri istemiyorum. Hemen gidelim Recep amcamıza. Yeni arabamızı alalım. Ya oğlum yok yok. Ben bir daha karı kız muhabbeti yapmayacağım arabada. Belli ki oyun çöküyor. Ben aslında bu muhabbeti yapmasam demek ki çökmeyecek. Bir deneyelim mi? Bakın şimdi yani Türkiye'nin gördüğü en beyefendi taksici olacağım. İyi izleyin bak. Acayip. TOGG'a yakışır bir beyefendilik sergileyeceğim. Yani Togg bir beyefendi olacağım. Arabanın ismi o kadar çok espriye müsait ki. Recep amca, Recep amca, selam. Recep amca, yaptım. Bir görev daha yaptım Recep amca. Bizi gururlandırdım Recep amca. 2 tane adam bıraktım Recep amca. Amcam, dayı kim amca? Ne yapacaksın koçum sen dayı kim? Ne yapacaksın? He? Küçük Süleyman, hadi al bakayım arabanı uza buradan. Sırada Togg var. Dikkat et, elektriklidir. Bey. Aa, anlamadım. Elektrikli ise elektrikli. Ömrümüzde elektrikli araba mı görmedik lan? Oğlum çocukken benim elektrikli arabam vardı valla. Yani pilliydi, sürüyordum ben. Ne var ki? Hadi binelim.
Recep amca komikti. Pardon koçum, unutmuşum. O otomatikti. Sana yanlışlıkla Tofaş'ın anahtarını vermişim. Böğüt. Al. Ya sen de benimle dalga geçmekten keyif mi alıyorsun anlamadım ki. Allah Allah. Bu ne ya? Şaka mı la bu adam? Allah Allah. Neyse. Eyvallah. Hadi bakalım. Ana, sessiz de fark ettiniz mi? Bu ne oğlum? Arabanın sesi çıkmıyor la. Bu ne la? Ana. <laughs> Elektrikli arabalar böyle bir şey mi la? Oğlum ömrümüzde hiç binmedik ki. Ne bilelim anasını satayım. Harbiden lan ben hiç elektrikli arabaya binmedim. Acaba nasıl bir his ha? Ben biniyorum bağırıyor anca. Garip. Neyse. Hadi bakalım. Gidelim şu müşteriyi alalım. Arkadaşlar size bir sorum var. Benim arabamın, gerçek arabamın markasını bilebileniz var mı? Hadi bir tahmin edin falan. Doğru bilene kalp bırakacağım. Hı, evet yapacağım öyle şey. Marka tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Kim doğru bilecek? Yılıyla, modeliyle, bir de şeyle. Şasi numarasıyla falan. Şaka şaka. Atla atla gel gel dayım benim. Kel dayım. Kayu kayu. Oyun bize kayu. Hadi gidelim. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Çöküp çöküp duruyor. Delirtecek beni. Oğlum ne kadar hızlı lan. Wow! Vay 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 vay. Oğlum çok fena bir şey ya. Trafikte denk geldim de Tesla'ya. Yani böyle yanımdaydı tamam mı? Gidiyorduk. İkimiz de aynı hızdaydık. Ben biraz hızlandım. Lan adam bir şey oldu herhalde. Kaza geldi. Bir kodu anasını satayım. Tövbe estağfurullah dedim. Evet yani öyle bir şey varmış. Elektrikli arabalar gerçekten böyleymiş. O gün bugündür acayip merak ediyorum bir elektrikli arabaya binmeyi. Bu ne la? Karakola mı getirdik adamı ya? Yok. Başka bir yere getirmişiz. Yani acayip merak ediyorum. Aa bu arada çabucak getirdik gördünüz mü? Oğlum video 30 saniye falan sürdü lan Togg. Şuna bak. Bitti. Oğlum çok iyi araba lan. Adamlar yapmış ya. Yemin ediyorum. Şuna bak. Togg açın halinden anlar mı? Ana teyze. Gel teyze, yakınsa seni de bırakayım. Togg'u sevdim de o yüzden. Gel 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 gel. Yani yanımdan bir bastı gitti lan. Oğlum çok fenaydı. Tesla öyleyse Togg nasıldır acaba? Gerçi Tesla mı daha hızlı Togg mu? Onu da bilmiyorum. Şimdi modeline göre değişiyor değil mi? Tesla'nın bir tanesi var. Plaid S miydi neydi? Sıfırdan 100'e bir saniyede mi ne çıkıyormuş? 1,5 saniye miydi? Oğlum o ne lan? Ölür lan adam onun içinde. Yani aklı gider insanın ya. Çok hızlı arkadaşlar, kontrol edemiyorum. Suç bende değil. Recep amca kızarsa yapacak bir şey yok. Araba çok hızlı. Vermeyecektin oğlum Allah Allah. Değil mi? Vermeyecektin ya. Benim gibi genç adama elektrikli araba verilir mi lan? Gider kaza yaparım ben. Ne yapacağım başka? Arkadaşlar yani elektrikli arabanın çok hızlı şeyleri var böyle kalkışları falan. Acayip hoşuma gidiyor. İnşallah günün birinde.
Bakalım. Elektrikli senede geçeriz herhalde. Gerçi dünyada 2030'da mı kalkıyordu? Öyle bir şey vardı. Yasaklıyorlar galiba tek tek normal arabaları. Şş oğlum ben arabamı yasaklatmam falan. Hadi gidelim. Togg'u bırakalım ve son arabayı alalım. Ama çok güzelmiş ha. Acayip beğendim. Bayağı güzel. Sizin hayalinizdeki araba ne? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Acayip merak ettim. Yani hangi arabanın sizin olmasını istiyorsunuz? Lütfen yorumlara fikirlerinizi yazın. En çok like alan arabayı belki bir sonraki bölümde alır kullanırım. Belli olmaz. Bir taksicilik daha yaparsak. Recep amca! Recep amca! Ben bunu çok sevdim. Elektrikli acayip gidiyor ha. Recep amca. Ama şimdi en çok merak ettiğim arabayı alma vakti. Bakalım Bugatti ile taksicilik nasıl olacak? Recep amca. Ops getirdim. Amca araba birazcık çizilmiş olabilir ama onun sebebi de şey. Elektrikli ya, bir bastım gitti. Olur öyle koçum, takılma, olur öyle. Ben senin babana kana kitlerim yani, oy der koçum. Al son araba Chiron. Bunu da çizme sakın. Bunu var ya baban böbreklerini satsa ödeyemezsiniz. Bird. Ya Recep amca ne biçim konuşuyorsun ya, böbreklerini satsa falan ver. Allah Allah, ayıptır ya, o benim babam ya. Babamı şimdi küvette buzların içinde hayal ettim. Niye böyle bir şey yaptırıyorsun bana ya? Sese bak lan. Recep amca bir çekil. Arabayı osurtacağım. Vay! Recep amca bir dakika. Recep amca yanar mı lan? Bir dakika. Deniyoruz bakalım. Umut fakirin ekmeği. Bir dakika, turbo var mı? Recep amca yanıyor mu? Lan lan gıdıklıyorum lan. Yapma yapma. Recep amca, Recep amca nasılsın? Lan herif yanıyor. Lan! Lan Recep amcam yanıyor. Recep amcam yangın söndürme şeyini verin. Ver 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 ver. Recep amca. Recep amca geldim. Recep amca, Recep amca ölme ölme ölme. Babam beni öldürür, ölme. Ölme Recep amca. Aa! Aa! Ben de yanıyorum. Aa! Koş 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 koş. Lan bir de bana sıkıyorlar. Bana niye sıkıyorsunuz manyak? Kaç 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 kaç. Ne oluyor oğlum lan? Chiron'u deneyemeden başımıza neler geldi. Recep amcayı söndürün, bana sıkmayın. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Ne oluyor lan? İnşallah Recep amca ölmemiştir ya. Öldüyse de durun onu onurlandıralım. Bir müşteri alalım bari. Ulan oğlum ya nasıl yaktık lan? Gel dayı gel. Çatışma falan çıktı gel. Video kaotik bir şekilde ilerliyordu. Bir sonraki müşteriyi almak için T'ye bastım. Bakalım bir sonraki müşteri kimdi? Acaba kimdi falan. Oğlum çok süpermiş lan. Vay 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 vay. Sese bak sese bak sese bak. Kükrüyor resmen, kükrüyor. Gel. Gel koçum. Gel aslanım gel. Bugatti'ye binmek herkese nasip olmaz gel. Reytinge bak reytinge. Ey yavrum ey. Türk dizisi gibi anasını satayım 102 bölümlük falan. Niye 102 diyesim geldi bilmiyorum. Gel. Bin. Götüreyim seni.
Sıkı tutun koçum. Bu arabada deneyim farklı olur yani. Bugatti sonuçta. Boru değil. Wow! Bugatti taksi hiç görmemiştim. Yanıyor. He yanıyor. Üstelik yakıyor da. Recep amcayı yaktım. Ne? Recep amca. O kim ya? Nasıl yaktın? Bayağı bildiğin yaktım. Düz yaktım. Recep amca beni öldürecek ha yanmadıysa. Vallahi öldürecek. İnşallah ölmemiştir. Öldüyse daha iyi değil mi? Sonuçta yakamaz seni, kurtulursun. Ya saçma sapan şeyler konuşma. Wow! Şşş, sen bir insan lan. İn in in. İn bir. Hay maşallah. Gelsene. Ay wow. Olur geleyim yakışıklım. Ana. Geliyor lan. <laughs> Geliyor. Kız düşürdüm lan. Taksicilik yaparken kız düşürdüm. Recep amca. Rahmetli Recep amca. Allah razı olsun, sayende kız düşürdüm. Nereye güzelim? Ay bilmem. Bana gidelim mi? Sana mı? Olur. Ana bir tane daha var la. Onu da alayım mı falan? Yok artık. Sana gidelim. Gir adresi. Ay girdim. Vallahi girdi. Girdi lan. Oğlum taksiyle kız düşürdüm. Oha. Gerçi Bugatti düşmesi normal. Vay yavrum vay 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 vay. Hadi arkadaşlar gidelim. Bu sürüşü de kendimiz için yapıyoruz. Kız düştü oğlum kız. Hadi bakalım. İlk defa bir taksi şoförü olarak müşterinin evine gireceğim. Vay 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 vay. Oğlum ne manyak bir arabasın sen ya. Ne manyak. Şuna bak şuna bak. Düz duvara tırmanıyorum resmen heyecandan. Her yerden gidiyorum her yerden. Oğlum Bugatti ile kız tavladık lan. Vay anasını satayım ama taksi Bugatti. Bakın altını çiziyorum ha. Acayip. Altını harbiden çiziyorum bu arada. Kaldırımda gidiyorum ya. Arabanın altı çizik çizik oldu ya. Neyse bana ne, benim arabam. Recep amcanın arabası. Yani o da vermeseydi. Dua et yanımda kız var. İçimden sövdüm. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da hani videolarda sövmek çok iyi olmadığı için içimden sövüyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani gerçek hayatta da işe yarıyor. Sinirlendiniz mi birine? Senin ben ananı deyip bir giriyorsun içeriden falan. Neyse geldik bakalım kızın evine. Haydi bakalım şuradan da dönelim. Ya benden iyi şoför olmaz ama en azından güzel taksicilik yaptım. Bu kötü şoförlüğümle ben taksicilik yaptıysam herkes yapabilir. Geldik. Vay, evin burası mı? Yakıyormuş ha. E hadi o zaman kızın evine girelim. Video da burada bitsin. Ana benim silahım mı var la? Ha, yangın söndürme tüpü. Hanımefendi yanıyorsunuz yanıyorsunuz. Acayip güzelsiniz ha falan. Böyle bir iltifat biçimi olur mu lan? Neyse videonun sonuna geldik. Arkadaşlar artık burada bitirelim. Gördüğünüz gibi bir gün boyunca taksicilik yaptık. Recep amcanın Akasya durağında çalıştık. Ve gördüğünüz gibi Bugatti Chiron seviyesine ulaşarak resmen kız tavlamayı da başardık. Ulan çılgın çocuğun hayatında kız tavlayamadık. Geldik burada tavladık. Ulan hayat ne kadar garip değil mi? Gerçekten. Taksiciye düştüler mesela.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı hop bırakmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi manyak bir videoydu. Şayet keyif aldıysanız dediğim gibi yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kız nerede lan? Kızı söndürdüm ya, kız galiba orada kaldı, dondu. Aa geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika. Ben bu kızı suya atabiliyor mu? Gel bakayım. Bak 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 şimdi bak. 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 Hadi. Atamadık lan. Hadi. Attım. Hoşçakalın. Bana emredileni yapıyorum. Emriniz nedir Demon Bey?
Ne olacak? O yavru pitbull'u da dövmen. Onu da sağlamca döv.
Emredersiniz efendim. Ne? Hayır. Babam asla bana patisini kaldırmaz. Asla. Baba. Baba. Ben senin oğlun korsan. Baba. Baba ben senin... Oha baba. Baba ben senin oğlunum. Baba yapma. Yapma baba. Yapma Pitbull amca dur. Yapma. Amca. Amca ne olur yaptırma. Dur dur. Dur dur Terminator amcayı. Dur dur. Yapmasın. Ahtapot kardeşi dövmesin.
Sen sus. Hak etti onlar. Hak etti. Yok et Terminator.
Emredersiniz efendim. Baba yapma.